Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şu an Porsuk Çayı'na geldik. Birazdan gondola bineceğiz. Göstereceğim size de. Bir 10-15 dakika kadar gondola tur atacağız. Gondol turu tur başı, kişi başı değil, tur sadece 200 lira. 4 kişi binebiliyor en fazla. İster 2, ister 4 fark etmiyor. Toplamda 200 lira veriyorsunuz. Uzun tur varmış. Uzun tura binmek isteyenler de 400 lira veriyor ama ne kadar sürüyor bilmiyorum süresini.
400 lira. Yazıyordur şimdi orada.
Bir de ileride botlar var. Botlara da binmek isterseniz o da 10-15 kişilik falan. Orada kişi başı ücret alıyorlarmış. Onun fiyatını bilmiyorum. Ben o kadar kalabalık binmek istemediğim için gondola tercih ettik. Şimdi size onları çekeceğim.
Devamlı yeşildir bu. Hollandalı bir firma yapmıştı onları yaparken.
Bilerek mi yeşil yapılmış?
Hollanda'da da aynı şekilde yapıyorlar. Bilmiyorum neden yeşil yapmışlar ama bu suyu mesela Kent Park'ta masmavi görebiliyorsunuz. Orada tekrar bir arıtmadan geçiyor
Evet.
Evet.
ve mavi görüntü veriliyor orada.
Oradan geliyoruz zaten. Kent Park'tan.
<laughs>
Bir el sallayabilir misin YouTube kanalımız için? <laughs> İsmin nedir?
Sinan.
Sinan. Teşekkür ediyoruz Sinan.
Teşekkür ederim.
Evet, bunlar botlar mı oluyor?
Bunlar da botçularımız efendim. Bunlar bizden biraz daha geriden başlayıp sizden biraz daha ileriden dönüyorlar.
Dalga yaptı.
Twitter'da, Instagram'da çok fotoğrafları paylaşılır. Genelde eleştiri amaçlı çok fotoğraf paylaşılır ama esprisini bilmezler.
Şu arkadaşlar.
Bu sağ tarafta gördüğünüz çim alanda genç arkadaşlar oturuyordu.
Esprisi nedir?
Belediye defalarca uyarı yazısı yazdı. Arkadaşlar lütfen kabuklu yemiş yemeyin. Lütfen kabuklarınızı çimlerin üstüne atmayın diye.
Hı.
Dinlemediler. En sonunda karşılarına bu heykeli.
<laughs> Gördüğünüz gibi hikayesi de böyleymiş.
Ama bizim heykellerin hepsinde ince espriler, ince göndermeler vardır. Mesela bu solumuzdaki binaların ön tarafında İsmet İnönü Caddesi üstünde dedikoducu teyzeler heykelimiz var.
Evet, gördük onları.
Onun anlamını bilmiyorum. Genelde ablalar onlarla fotoğraf çekip arkadaşlarını etiketliyor.
<laughs> Anlamı bu.
İsmet İnönü Caddesi'nin hemen paralelinde Barlar Sokağımız var. Barlar Sokağı'nın sonunda da şişede durduğu gibi durmaz heykeli var.
Eskişehir çok esprili bir yermiş. Kızlar.
Sen öne git. Ben sonra gidelim.
Yaklaşık bu 10 dakika kadar sürüyor. Ama yeterli zaten. Çok güzel, tavsiye ediyorum kesinlikle. Ve son durak, biz iniyoruz. Görüşürüz. Şurada yazıyordur muhtemelen. Sorun yok.
Merhaba, bu iki çifte bayıldım. Çok tatlılar. İyi ki tanıştım sizlerle bu turda.
Siz de YouTube'da izlersiniz.
Çok sevdim sizi.